Bugün fırında soslu böbrek yapacağız dostlar. Bir yarım kilo böbreğimiz var. Böbreklerimizin yağını almıyoruz. Şu şekilde çentikler atıyoruz dostlar. Sıvıyağ, hardal, bir de harissa sosumuz var dostlar. Bunu da pratik bir şekilde karıştırıyoruz. Böbreklerimizi üst taraftan tuzluyoruz. Hazırladığımız sosu da böbreklerin üst kısmına yediriyoruz dostlar. Ürünümüzü bu şekilde sosladık. 2 saat buzdolabında dinlendiriyoruz dostlar. Böbreklerimizi dolapta dinlendirdik. Şimdi fırına girme zamanı. Bunu 180 derecelik fırında 1 saat pişireceğiz dostlar. Kendi iç yağıyla beraber. Böbreklerimiz 1 saat pişti dostlar. Halen borcamda kızarmaya devam ediyor. Kanalımı beğenip yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese hayırlı akşamlar.